Uğur Dündar'la Radyo Arenası başlıyor.
Uğur Bey günaydın, iyi haftalar.
Günaydın sevgili Hakan, günaydın sevgili Radyo D dinleyenleri. Herkesi saygıyla, sevgiyle selamlıyor, güzel haftalar diliyorum.
Evet, teşekkür ediyoruz. Pazar günü başlayıp pazar günü biten acayip bir şike maratonuydu. Biz bitti zannediyorduk ki az önce Trabzonspor Başkanı Sadri Şener ve eski Bursaspor Başkanı federasyondaki Levent Kızıl, bir de kaleci Serdar Kulbilge'nin gözaltına alındığını, ikinci dalga diyebileceğimiz olaylar başladı. Aziz Yıldırım da tutuklandı. Bakalım neler diyeceksiniz.
Evet sevgili Hakan, geçen hafta biz Aziz Yıldırım'la ilgili olarak çok konuştuk değil mi?
Evet.
Düşüncelerimizi söyledik ve bu operasyonla ilgili de değerlendirmelerimizi yaptık. Şimdi burada Fenerbahçe taraftarının belki de tepkisine neden olan, yani sadece Fenerbahçe Kulübü mü bu işin içinde, sadece Fenerbahçe Kulübü Başkanı mı suçlu, ortaya çıkan fotoğrafa bu nedenle gösterdiği bir tepki vardı. Bu sabahki operasyon gösteriyor ki olay şöyle başlamış, soruşturma süreci şöyle başlamış. Bizim de tahmin ettiğimiz gibi, senin de tahmin ettiğin gibi, futbolla ilgilenen herkesin tahmin ettiği gibi şike denilen bu kirlenme maalesef futbolumuzun bünyesinde bir sinsi virüs gibi Türkiye'deki futbol kadar neredeyse eski bir tarihten itibaren yerleşmiş ve bugünlere gelinmiş. Hep onu söylüyoruz ya, ekmeklerin bozulduğu tarihe kadar belki iniyor bu kirlenme. Dolayısıyla şu takım şike yaptı, şu takım şikecidir ya da şu başkan şike yaptı, şu yöneticiler şike yaptı gibi bir tek taraflı suçlama ya da at gözlüğüyle bakarak değerlendirme yapmak son derece yanıltıcı. Bu sporda şiddeti ve şike gibi kirlenmeleri önlemek amacıyla çıkartılan yasa öncesinde bildiğimiz kadarıyla bir hazırlık yapılıyor ve bu yasanın çıkmasıyla birlikte Türkiye'de futbol sektöründe öyle diyelim hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağının kamuoyuna gösterilebilmesi için ya da bazı ibret belgelerinin ortaya çıkartılabilmesi, ibret derslerinin verilebilmesi için bir operasyon başlatılma kararı alınmış.
Ve o tarihten, dinlemelerin 8 ay öncesine dayandığı söyleniyor. O tarihten itibaren şike konusunda her kim bir gayret sergilediyse, bir girişim yaptıysa kulüp ayrımı söz konusu edilmeden bu dinlemeler, teknik takipler gerçekleştirilmiş ve Fenerbahçe şampiyonluğa oynadığı ve şampiyonluk konusunda son derece iddialı olduğu için Fenerbahçe ön plana çıkmış. Ama yani bana bu soruşturmayı yürüten emniyetçilerin de ifade ettikleri gibi, eğer bir başka kulübümüz Fenerbahçe'nin içinde bulunduğu pozisyonu gerçekleştirmiş olsaydı, o pozisyonda bulunmuş olsaydı, onların da hiç kuşkusu yok ki bugün Fenerbahçe kulübünden ön plana çıkan bazı isimler gibi isimlerin bu kez o yarışı yapan diğer büyük kulüp ya da şampiyonluğa oynayan takımın yöneticileri arasından çıkacağı gerçeği. Yani bu konuda hiç kimsenin kuşkusu yok. Nitekim bugün başlayan operasyonun ikinci dalgası da bu şike sarmalına maalesef başka kulüplerin de düştüğünü, en azından bu işte sadece Fenerbahçe'nin olmadığı, şike kirlenmesinin Türk futbolunun geneline sirayet ettiği ve bundan mutlaka temizlenilmesi, aklanılması gereğinin ortaya çıkmasıdır. Ben böyle değerlendiriyorum.
Evet.
Başkan Aziz Yıldırım için tabii hepimiz son derece üzgünüz. Bir kez daha tekrarlamak gerekirse Fenerbahçe tarihinin en pırıltılı sayfalarından birini yazan, kulübün bünyesinde adeta devrim niteliğinde atılımlar gerçekleştiren, vizyon yaratan ve Fenerbahçe'ye neredeyse sağlığını da veren Başkan Aziz Yıldırım'ın bu soruşturma sürecinde sağlığını giderek daha da bozulduğu ve cezaevi koşullarına dayanmasının son derece zor olduğu zaten hastanelere gidip gelmelerden anlaşılıyor.
Hı hı.
Benim tahminim odur ki bugün avukatları bir üst mahkemeye başvurarak Aziz Yıldırım'ın tutuksuz yargılanması talebinde bulunacaklar ve bu sürecinde yani yargılama sürecinin de iyileşinceye kadar hastanede geçmesi için gereken girişimi yapacaklar.
Peki durum ortada. Şimdi 13 yıldır başkan, iktidar çok güzel şeyler yaptı, siz de saydınız. Ama bu saatten sonra galiba üyeliği sona erebilir değil mi Uğur Bey? Yani.
Zaten kendisinin de bu saatten sonra göreve devam etmekte ısrarcı olacağını zannetmiyorum. Ama işte bir takım yargısız infazlar, suçlu ilan etmeler, mahkeme kararı vermeden hüküm giydirmeler, bunlar tabii çok acıtıcı, Fenerbahçe camiasını çok sarsan, çok rencide eden davranışlar. Dolayısıyla herkesin burada şapkasını önüne koyması gerekiyor. Şu bir gerçek, bunu artık kabul edelim. Hiçbir kulüp diğerinden çok daha temiz değil bu konuda. Bak sevgili Hakan, ben sana bir anımı anlatayım. Bizim çocukluk yıllarımızda Beşiktaş'ın bir kalecisi vardı. Lastik top gibi oradan oraya fırlardı. Bir köşeden bir köşeye. Lakabı kedi kaleciydi başlangıçta.
Hı hı.
Varol Ürkmez. Fakat Varol Ürkmez'in adı bir süre sonra değişti. Kedi ünvanı gitti. Yerine Şikeci geldi. Şikeci Varol'du adı. Ve bir süre sonra da, yani futbolu bıraktıktan sonra da işte kendisine yemek ikram edenlere, masa düzenleyenlere yaptığı şikeleri açık açık anlatmaya başlamıştı. Aleni olarak anlatıyordu. İşte şurada şöyle yaptım, burada böyle yaptım falan. Buradan yola çıkarak şunu söylüyorum. Şike Türkiye'de, yani kirlenme Türkiye'de çok eski. Daha sonraki yıllarda işte bu Spor Toto, Spor Loto, hele hele iddianın da ortaya çıkmasıyla hemen belirteyim, ben bu şans oyunlarının hiçbirisine itibar etmem. Bugüne kadar tek kupon iddia oynamış değilim.
Evet.
Hiç hayatımda yani Milli Piyango'ya da ilgi göstermem. Sadece yılbaşı akşamları işte evin eğlencesinin bir motifi olsun diye birkaç tane bilet alırız, çocuklara veririz, onlar heyecanlanır falan. Yani bu kadar eski Türk futbolunda şike gerçeği. O zaman yani işte Başkan Aziz Yıldırım ve Fenerbahçe bu duruma düştü. Hadi sevinelim, oynayalım, hoplayalım, zıplayalım şeklindeki sorumsuz davranışların terk edilmesi gerekir. İşte bugün Trabzonspor Başkanı Sadri Şener, yani o da hepimizi üzen bir görüntü, gözaltına alındı. Keşke bunlar hiç yaşanmamış olsaydı. Levent Kızıl Futbol Federasyonu'nda çok önemli görevler yapmış olan bir kişi. Gerçi daha önce hatırladığım kadarıyla onun firmasıyla ilgili olarak bir takım mali polis alanına giren soruşturmalar gerçekleştirilmişti. O nasıl bitti, nasıl sonuçlandı onu bilmiyorum. Aklanmıştır herhalde. Yani onun gözaltına alınması, kaleci Serdar Kulbilge'nin Gençler Birliği'nde Trabzon'a karşı oynadığı maçta aldığı bir darbeyle kaburga kemiğinin zedelenmesi sonucunda oyunu terk eden kaleci Serdar Kulbilge'nin gözaltına alınması. Bu arada Beşiktaş Kulübü'nde daha önce yapılan aramalar kapsamında Beşiktaşlı yönetici, özellikle Başkan Yıldırım Demirören'in sağ kolu olarak görülen, kamuoyunca değerlendirilen Serdal Adalı'nın ifadesine başvurulacak olması, çünkü yurt dışında kendisi. Onun gibi İbrahim Akın'ın, futbolcu İbrahim Akın'ın yine gelip Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'nde ifade verme zorunluluğunun bulunması, başka isimlerin de bu kapsamda mutlaka organize şubede ifade verecekleri gerçeğinin karşımıza çıkması, bu şike denilen belanın, illetin, hastalığın ne kadar yaygın olduğunu şu anda gözler önüne seriyor. Tabii bu bir polis soruşturması ve savcılığın yaptığı ilk sorgu sonucunda tutuklanmalarla veya salıvermelerle karşımıza çıkan tabloya bakarak yaptığımız analiz. Bu konuda en sağlıklı kararı yargı verecek, yüce yargı verecek ve yargının kararı sonucunda bunlar suçlu olacaklar veya beraat edecekler. O tarihe kadar herkesin bir defa suçsuz olduğunu masumiyet karinesine dayanarak <clears throat> değerlendirmek durumundayız sevgili Hakan.
Evet. Bir dinleyicimiz size şöyle bir soru soruyor. Bu şike soruşturmasıyla ilgili emniyet bir açıklama yapmıştı diyor. Biz 5 maçın sonucunu maçlar oynanmadan biliyorduk dediler. Madem bu sonuçları biliyorlardı, daha ilk maç oynandıktan sonra olaya müdahale etmediler de ligin bitmesini beklediler. Acaba nedendir diyor. İddiacılara şehven bir yanlışlık mı da yapılmıştır burada?
Yo, bence bütün şikecileri, yani bu olaya kimlerin karıştığını tespit edebilmek amacıyla beklemişler.
Evet.
Ve teknik olarak da bir istihbarat yapılır. Denir ki işte falanca maç şu şekilde sonuçlanacak. Ama o maçın o şekilde sonuçlanmasının şikeye dayandığını belgelemek, görüntülemek, kanıtlamak gerekir. Polisin görevi bu.
Evet.
Polis sonuçta bir terbiye edici makam, ıslah edici makam değil ki. Polis yasaları uygulayan ve savcının verdiği talimat doğrultusunda hareket eden bir kolluk gücü. Polisin görevi ve işlevi ayrı. Yani ayrıca polis tabii ki duyum olarak böyle bir bilgiye sahip olabilir. İstihbarat açısından böyle bir bilgiye ulaşmış olabilir ama bunun doğruluğunu bir takım belgelerle, görüntülemelerle, teknik takiplerle kanıtlaması gerekir ki daha sonra bu kişiler hakkında bir soruşturma başlatılabilsin ve o soruşturmanın da delilleri olarak dosyaya girebilsin bunlar.
Bu sonuçlar biliniyorsa onlar da araştırılması gerekmez mi Uğur Bey? Ya ben bilsem iddia oynardım yani. Bilmiyorum. İyi.
Yani Fazla yorum yapmamak lazım bence. Fazla da kendimizi bir başka kurumun görevlerini yerine koyarak onların adına açıklama yapmak da yanlış bence. Onlar kendi çalışma prensipleri ve kuralları içerisinde gerekenin bu şekilde yapılabileceğini düşünmüş olmalılar ki savcıyla birlikte ve her aşaması savcının kontrolünde. Yani bu tür soruşturmaların bütün boyutları savcıyla birlikte projelendirilmiş bir çalışma olarak gerçekleşiyor sevgili Hakan. Basit bir çalışma değil bu.
Evet.
Yani oturalım, dinleyelim ve ondan sonra hadi gözaltına alalım.
Evet.
Böyle olmuyor soruşturmalar.
Cumartesi günü haberleri takip ederken iki Güney Koreli futbolcunun şike yüzünden men edildiğini, artık hayat boyu herhalde artık halı sahada bile top oynatmazlar ona. Yani bazı ülkelerde durum çok ciddiye alınıyor ve çok önemli cezalar veriliyor. Ben şeyi hatırlıyorum, sizle yayında konuşmuştuk. Gökdeniz Karadeniz'in bir şikeye, bir bahis oyununa adı karışmıştı. Bir kısa bir dönem ceza verildi fakat sonra affedilip milli takıma bile çağrıldı. Hatta çıktı top bile oynadı. O zaman demiştik ki yani Türkiye'de çok küçük yaştan futbola çok gönül veriyoruz. Yani bu çocuklar Atatürk'ün dediği gibi hani zeki, çevik ve ahlaklı olmalı ki çocuklara, minik kardeşlerimize örnek olsunlar. Bu şimdi oldu mu? Yani keşke affetmeseydiniz diye konuşmuştuk. O dönemde böyle affedilmeden çok büyük cezalar verilerek başlasaydık bu duruma gelir miydik?
Keşke bu düzenleme çok eski yıllarda yapılsaydı. Yani ceza yasasında şikenin ve teşvik priminin bir karşılığı yoktu.
Evet.
<laughs> Yani bu kadar ağır cezaların verilmesini sağlayabilecek bir cezai düzenleme söz konusu değildi. Hatta teşvik primi suç kapsamında bile değerlendirilmiyordu. Ya olabilir deniliyordu ve sadece etik açıdan bazı endişeler dile getiriliyordu. Şimdi burada sıkıntı da işte o noktada ortaya çıkıyor. Türkiye'de yıllarca şikeyi cezalandırmayan ve şikeyi cezalandırma konusunda da şikeyi ortadan kaldırma konusunda da en ufak ciddi bir girişimde bulunmayan federasyonlar, kulüpler ve spor camiası, futbol camiası bu yasa değişince birdenbire duvara toslamış gibi oldu. Belki daha yumuşak bir geçiş yapılabilir miydi? Onu bilemiyorum. O tabii başka kurumların takdirine kalıyor. Birdenbire böylesine bir sert geçiş ve Fenerbahçe'nin talihsizliği, tekrar ediyorum, bu sene kıyasıya bir şampiyonluk mücadelesine girmiş olması, bu şike soruşturmasında da Fenerbahçe'nin ön plana çıkması gerçeğini doğurdu. Bu Fenerbahçeliler açısından son derece üzücü bir durum. Açıkçası şike yapılabileceği benim aklımın ucundan dahi geçmiyordu. Ve ben her zaman futbolun kardeşlik, dostluk, barış, sevgi ve arkadaşlık olduğuna inandığım için, futbolun temiz kalması gerektiğini hep savunduğum için bu tür kirlenmelerin özellikle büyük kulüplerimizin kapısından içeriye girmeyeceğini düşünüyordum. Açıkçası pek de safmışım diye bakıyorum şimdi. Ama dediğim gibi Galatasaray'ın adı geçmiyor bu soruşturmada. Çünkü Galatasaray'ın Avrupa Liglere kalma konusunda Türkiye'deki Süper Lig'de herhangi bir iddiası bulunmadığı için Galatasaray zannediyorum ki bu nedenle, yani Galatasaray şikeci bir kulüptür redde getirmek istemiyorum. Asla böyle bir niyetim yok. Ama Galatasaray'dan herhangi bir ismin bu soruşturmaya bu aşamada karışmamış olmasının tek nedeni Galatasaray'ın hiçbir iddiasının bulunmamasıdır sevgili Hakan. Belirttim işte kaleci Varol Ürkmez'in şikeci kaleci olarak bilinmesi, futbolu bıraktıktan sonra bunu açık açık anlatması, televizyonlarda <laughs> söylemesi, röportajlarda <laughs> dile getirmesi şike gibi kirlenmelerin futbolumuzda ne kadar eski bir maziye sahip olduğunu gösteriyor. Yani yargısız infazlara girmeden, hiç kimseyi yargı kararı olmadan suçlu ilan etmeden, serin kanlı bir şekilde gelişmeleri izlemek ve yargının kararını beklemek durumundayız. Bence büyük kulüpler bu travmaları keşke hiç yaşamasalar ama atlatırlar, atlatırlar.
Evet.
Aziz Yıldırım'ın içine düştüğü sağlık durumu, işte adliyeden hastaneye, hastaneden tekrar adliyeye, hakim önünden tekrar hastaneye kaldırılması tabii ki insan olarak herkesin içini sızlatan trajik bir tablo olarak hafızalarımıza yerleşmiş bir durumda. Çok üzüntü verici.
Evet, bir de taraftarın durumu söz konusu. Şimdi dün tabii çok fena bir ayaklanma oldu. Polis köprüye yürümek isteyen taraftara biber gazıyla müdahale etti.
Evet.
Taraftarın şu anki durumu için, bu hareketler için onlara bir şey söylemek ister misiniz? Çünkü muhtemelen herkes şu an...
Valla isterim tabii, isterim tabii. Şimdi de bir Fenerbahçeli olarak bu gelişmelerden fevkalade üzüntülüyüm. Ama hiçbir zaman aklımın ucundan yasa dışı bir eylem yapmak ya da işte güvenlik güçleriyle çatışmak ya da işte suç teşkil edebilecek bir eyleme yönelmek geçmez. Hiçbir Fenerbahçeli'nin de bence bu tür eylemlere kalkışmaması gerekir. Yani bir diyelim ki haksızlığı protesto ederken kendimizi bir suçun içinde hiçbir zaman bulmamalıyız.
Evet. Yani bu Hakeme itiraz gibi bir şey oluyor. Gereksizdi diye düşünüyorum. Çünkü her şey gelip geçici. Takım 1907 ve sarı lacivert renkler kalıcıdır. Taraftarın onu kollaması gerekir diye düşünüyorum ben de.
Sevgili Hakan, ben bu olayda gelmiş geçmiş tüm futbol federasyonlarını açıkçası suçluyorum. Şöyle suçluyorum. Dediğim gibi şike söylentileri, şikeci futbolcu tipleri ayan beyan ortada olmasına ve Türkiye'de şike yapılıyor iddialarının ayyuka çıkmasına rağmen gelmiş geçmiş futbol federasyonları ellerindeki imkanları bu pislenmeyi, bu kirlenmeyi Türk futboluna musallat olmadan, daha fazla derinlere inmeden söküp atabilmek, yani hasta bir bedendeki uru söküp atmak gibi neşteri vuracak bir operasyona kalkışmadılar. Şikeyi yok saydılar, şikeye gözlerini yumdular. Yani üç maymunu oynadı futbol federasyonları, yöneticileri ve yönetim kadroları. Eğer geçmişte futbol federasyonları bu konuda bizim zecri, tırnak içinde zecri tabir ettiğimiz radikal önlemleri alabilmiş olsaydı, bugün ne Fenerbahçe Kulübü böylesine şok üstüne şok yaşardı, ne de başka kulüp başkanları ve tabii ki Aziz Yıldırım başta olmak üzere gözaltına alınıp oradan da demir parmaklıkların ardına gitmek gibi acı bir durumu yaşamazlardı. Yani futbol federasyonları bu illeti futbol denilen bedenden, futbol dediğimiz bedenden söküp atabilmek ve daha temiz, daha güzel bir futbol atmosferi yaratabilmek ve futbol gerçeği yaratabilmek için üzerlerine düşen görevi hep savsakladılar. Topu deyim yerindeyse hep taca attılar. Büyük sorumluluk gelmiş geçmiş tüm futbol federasyonlarının.
FIFA bu konuda çok acımasız. Yani hayat boyu men edeceksiniz diyor bu hakem.
İşte zaten dilemma da burada ortaya çıkıyor sevgili Hakan. Bugüne kadar şike, teşvik primi gibi gerçeklere hep kulak tıkanmış, göz ardı edilmiş ama bunun var olduğu hissedilmiş, bilinmiş, yok edebilmek için hiçbir ciddi operasyon federasyonlar tarafından yapılmamış, yargıya çok güçlü delillerle hiç kimse teslim edilmemiş ve birdenbire bu hükümleri içeren ve çok ciddi ağır cezalar hükmeden yasa çıkmış ve bu yasanın uygulamasına bir şekilde geçilmiş. Yani madem bu yasa çıktı, bu yasa uygulanacaktı. Bunu herkesin bilmesi gerekir. Öyle değil mi sevgili Hakan?
Evet. Evet.
Bu yasanın bu şekilde sert hükümler içererek uygulanmış olması insanların bir türlü kabul edemediği bir gerçek olarak karşımızda duruyor. Sarsıntı biraz da bu nedenle, deprem bu nedenle de daha ağır, daha şiddetli hissediliyor.
Evet, şimdi Fenerbahçe bir tarafa, diğer tarafta bir Fener olayı daha var ve orada da 4
Fener olayı evet.
1 4.
Gecikerek de olsa, yani hakikat toparlayarak da olsa hedefine varır deriz ya hep biz.
Evet.
Yargı gecikerek de olsa Deniz Feneri davasıyla ilgili ilk icraatını yaptı ve Deniz Feneri dosyasının önde gelen isimleri Almanya'daki Deniz Feneri EV Derneği soruşturmasında da ön plana çıkan bazı isimler gözaltına alındı ve tutuklandı. Şimdi biz futbol için aman yargısız infaz yapmayalım, kimseyi mahkeme kararı vermeden, ortaya çıkmadan suçlu ilan etmeyelim diyoruz. Aynı şeyi bu Deniz Feneri dosyası kapsamında tutuklanan kişiler için de söylemeliyiz. Ya bu konuda bizim çifte standardımız olamaz. Ha, bir gerçek var. Almanya'daki Deniz Feneri EV soruşturmasında Alman yargısı kararını verdi ve bazı kişilerin suçlu olduğuna hükmetti.
Evet.
Yani burada olgular, deliller ve kanıtlar şike soruşturmasından biraz daha fazla bir şekilde yargı cephesinde desteklenmiş, onay görmüş ve hüküm verilmiş. Ama bakalım bunun Türkiye'ye yansıması nasıl olacak? O konuda da süreci bekleyelim. Daha hazırlık soruşturmasında, şike soruşturması da hazırlık safhasında. Savcı iddianamesini hazırlayacak. Bu arada itirazlar olacak. Belki bazı itirazlar bir üst mahkeme tarafından kabul edilerek tutuklanmış bulunan isimlerin bir bölümü serbest bırakılabilecek. Bu da mümkün. Bu da mümkün. Ve bir iddianame ortaya çıkacak. O iddianameyi görmeden de konuşmak, yani iddianamenin alenileşme sürecini beklemeden konuşmak hem doğru değil, hem etik değil, hem de suç.
Evet.
Hem de suç. Bunu herkesin bilmesi gerekir.
Son olarak
Yalnız bir şey söyleyeyim sevgili Hakan.
tabii.
Spor sadece futbolda değil. Paranın sirküle ettiği her alanda maalesef çok kirlenmiş Türkiye'de. Ben işte bir süredir İzmir'deyim. İzmir'de çeşitli yerlere gidiyorum, çıkıyorum, konuşuyorum, insanları dinliyorum. Bu arada İzmir'in ilçe belediyelerinden birinde ki bir spor kulübünün içinde bulunan bir kişiyle konuştum.
Belediye meclisinden işte yönetim görevini üstlenen kişiler var. CHP'li belediye ve CHP'li üyelerin bir bölümü kulübün yönetimini üstlenmişler. Anlatılanlar hakikaten ne diyeyim, dudak uçuklatır türden. Yani bu yöneticiler diyelim ki kasaba borçları var. Gidiyorlar kasaptan kulübe et alınmış gibi fatura alıyorlar.
Ne güzel.
Ya da dışarıda işte arkadaşlar, ahbaplar toplanıyor, yemek yiyorlar. Faturayı küt kulübe havale ediyorlar. Yani bu kadar küçük rakamlara bile tenezzül edebilecek insanların yönetimindeki bir spor kulübünden ne beklenir Allah aşkına? Ben dedim ki ya bunları anlatın da haber yapayım ben. Yani birisi çıksın, bir babayı çıksın, ben bunu haber yapayım. Cesaret edemediler. Ama maalesef kirlenme işte bu noktada sevgili Hakan.
Ben o zaman minik...
Böylece ben bu haberi de yapmış oluyorum.
<laughs> Evet yani.
<laughs> İlgililerin de elinde somut delil olmadığı için hangi belediye, hangi takım olduğunu da söyleyemiyorum. Ama İzmir'in ilçe belediyelerinden birinin kulübü ve maalesef oradaki yönetimin zihniyeti de bu.
Evet.
Bir başka şey daha söyleyeyim sana.
Hı hı.
Şimdi yine İzmir'le ilgili var mı vaktimiz bir iki dakika, yoksa yarına mı bırakalım?
Tabii tabii. Tabii bir iki dakikamız var.
Yok, yarına bırakalım o zaman.
Oldu o zaman. Ben bir gazetenin 2B müjdesi diye verdiği bir haberi. Takvim gazetesi. Diyor ki orman vasfını kaybetmiş araziler kullananlara 500 lira peşinatla satılacak. Bu 2B müjde midir, kötü haber midir diye soracaktım.
Yok, şimdi kullananlar müthiş bir ranta sahip olacaklar. Onun haberidir bu.
<laughs> Tamam. Peki o zaman çok teşekkür ederim. İyi bir hafta diliyorum.
Rantın her türlüsü iktisatta hak edilmemiş olarak değerlendirilir. Hele kamu arazisinin üzerine yatmış, kamu arazisini işgal etmiş. Ondan sonra da işte böyle bir neredeyse piyango isabetiyle elde edilen rant, hak edilmemiş rantların en büyüğüdür.
Evet.
Evet.
Bakalım gelişmeler nerelere kadar götürecek bizi. Çok teşekkürler.
Tamam, yarın sabah İzmir'de tespit ettiğim ikinci gerçeği unutturma bana lütfen.
Tamam, unutturmayacağım Uğur Bey.
Peki. Herkese güzel günler diliyorum.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Kalın, sevgiyle kalın.